Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Altcoin'lerdeki son durumları birlikte değerlendireceğiz. Fed Başkanı Jerome Powell bugün itibariyle bazı açıklamalarda bulundu ve bu açıklamalar sonrasında piyasada bir hareketlilik gördük. Bunun sebebi ise e, iş gücünde birazcık daralmaya gidilebileceği ve bu nedenle de aslında piyasa geneline verilen faiz indirimlerinin yaklaştığı yönündeki hava oldu. Bu sayede ne oldu? Faiz indirim, indirimlerinin ihtimali e, piyasa genelinde beklenti yüzde doksan seviyelerine kadar yükseldi. Hatta şöyle e, Ekim ayındaki toplantıya baktığımızda mesela ikinci bir faiz indirimi olma olasılığı yüzde kırk beş seviyelerine yükseldi. Artık Aralık ayına baktığımızda e, resmen yüzde kırk sekiz seviyelerinde iki tane faiz indirimi olma potansiyeli var. Yani yirmi beş baz puan, yirmi beş baz puanlık bir e, iki adet faiz indirimi beklentisi var. Veya şöyle de bir şey olabilir. Eylül ayında, ki ben çok sanmıyorum aslında, elli baz puanlık bir faiz indirimi olasılığı şu anda e, daha doğrusu e, faiz indiriminin sabit tutulma oranı yüzde on, bir faiz indirimi yapılması yüzde seksen dokuz seviyelerinde elli baz puanlık bir faiz indirimi olasılığı da yine gündemde. Tabii ki yüzde yüz ihtimalle bunu söyleyemeyiz. Hatta çok düşük bir ihtimalle olsa böyle bir ihtimalin de bulunduğunu belirtmek lazım. Ekim ayına doğru, hatta Aralık ayında neredeyse kesin diyebileceğimiz artık elli baz puan seviyelerinde faiz indirimi kapıda gibi gözüküyor. Bununla birlikte ne oldu? Ee, görebileceğiniz üzere Bitcoin tarafında yüz on yedi bin seviyelerine yükseldik. Ethereum'da ise yüzde dokuzluk bir sıçramayla dört bin altı yüz elli seviyelerine yeniden yükselmiş olduk. Şöyle ilk etapta Ethereum'dan başlayalım. Ethereum çünkü gerçekten ciddi bir sıçrama yaptı. dört bin iki yüz dolar seviyelerindeydi ve bir önceki videomuzda bahsetmiş olduğumuz gibi bence Ethereum çok güzel gidiyor. Sadece Ethereum değil, altcoin'ler adına ben fazlasıyla ümitliyim açıkçası. Şöyle yedi günlük periyoda baktığımızda elbette fiyat biraz dalgalı devam etti. Ee, her ne kadar işte Bitcoin, düzeltiyorum, Ethereum dört bin beş yüzlere kadar, hatta daha üst noktalara kadar yükselmiş olsa da bir düzeltme yaptı. Tabii ki fiyatlar çok şişmişti. Özellikle burada Bitcoin'in de e, fiyatının ne yazık ki geri çekilmesiyle birlikte biraz altcoin'lere ve Ethereum'a da yansımış olmuştu. Şu anda da gelen haberlerin güzelliğiyle birlikte, faiz indirimi olasılığının yeniden yükselmiş olmasıyla birlikte piyasada bir hareketlilik, canlılık görüyoruz. Hacim olarak baktığımızda yüzde yirmi dokuzluk bir artış var. elli iki milyar, elli üç milyar dolar seviyelerine yakın. Bitcoin'de ise yetmiş üç milyar dolar seviyelerinde. Görebileceğiniz üzere Ethereum gitgide hacim olarak Bitcoin'e yaklaşıyor. Bu da aslında Ethereum'a olan ilginin göstergesi diyebiliriz. Çünkü Bitcoin genelde Ethereum'a bazen on kat, bazen on beş katlık farklar atabiliyordu hacim açısından. Ama şu anda epey yaklaşmış durumdalar. Bitcoin tarafına baktığımızda Bitcoin'de yüzde üç nokta sekizlik bir artış var. Fiyat ortalama yüz on iki bin seviyelerinden yüz on yedi binlere kadar yükseldi. beş bin dolarlık bir artışı var. Yine Bitcoin'de de güzel bir yükseliş yakaladığımızı rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi Daha da önemli konu şu. E, şu anki piyasa koşullarına baktığımızda piyasa güzel, olumlu haberler geliyor ama korku açgözlülük endeksi kırk altı puan seviyelerinde. Hadi diyelim elli altmışlarda. Hala çok güzel noktalarda çünkü bu demek oluyor ki piyasa hala aşırılık bölgesine gelmemiş. Hala bir aşırılık yok ve piyasanın daha gitmek için önünde yol var şeklinde yorumlayabiliriz. Aynı zamanda altcoin sezonu grafiğine baktığımızda kırk beş puandayız. Yani yavaş yavaş altcoin sezonuna yaklaşıyoruz. Ortalardayız ve bu ortalara gelmiş olmamıza rağmen hala altcoin'lerin pek çoğunun iyi bir performans sergilemediğini de görüyoruz. Bu nedenle biraz daha iyi noktalara geldiğinde, burada belki altmışlara yetmişlere geldiğinde Ethereum'un belki beş bin beş yüz, belki altı bin, belki yedi bin, sekiz bin dolarlara yükseldiğini de görebiliriz umuyorum diye, e, belirtelim. E, şimdi genel piyasa koşullarına da baktığımızda, e, yüzde dört nokta otuz üçlük bir market cap artışı var. dört trilyon dolar seviyesine yeniden ulaştık. Onun dışında genel marketin hacminde ise yüzde yirmi birlik bir artış var. yüz doksan yedi milyar, neredeyse iki yüz milyar dolar seviyelerinde bir hacme sahibiz. Grafiğe geçecek olursak Bitcoin'den başlayalım. Bitcoin tarafında biliyorsunuz belirtmiş olduğumuz buradaki kırmızı aralık aşılamamıştı ve bu aslında büyük bir düzeltmeye sebep oldu. E, buradaki düzeltme ile birlikte de altcoin'lerin pek çoğu Ethereum'da dahil olmak üzere ne yazık ki keskin düşüşler yaşamıştı. Burada Bitcoin yüz on iki bin seviyelerinden güzel bir destek buldu. Aynı zamanda bugün gelen haberlerle, güzel haberlerle, güzel açıklamalarla birlikte yeniden keskin, e, gerçekten sert bir yükseliş yaptığımızı görebiliyoruz. Burada asıl önemli konu buradaki ilk etapta kırmızı aralığın içerisine yerleşmek ve sonrasında da bu bölgenin üzerinde artık günlük kapanışlar yapabilmek. Bitcoin bunu sağladığı takdirde piyasada da bir rahatlık olacaktır. Çünkü Bitcoin zirve tazeledikçe elbette odak noktası biraz daha Bitcoin olabilir ama en azından altcoin'lerde de bir rahatlık görebiliriz. Bitcoin, e, aman aman bir rally yapmadığı sürece, şöyle mumlar yapmadığı sürece para akışı bence yine biraz daha Ethereum, Ethereum tabanlı projeler ve biraz daha altcoin'ler tarafında devam edebilir. Ee, her ne kadar Bitcoin'in burada zirve tazeleme potansiyeli yüksek gibi gözükse de, e, tamamıyla ilgi odağı bence biraz daha Ethereum tarafı gibi duruyor. Şu anda kurumsal tarafında da, e, E T F'ler, E T F'lerin girişlerine baktığımızda geçtiğimiz haftalarda Ethereum epey öne geçti. E, bu nedenle elbette Bitcoin'in gidişatı önemli ama asıl şu anda odak noktası Ethereum gibi gözüküyor. Olası geri çekilmelerde yüz on iki bin bölgesi bence yine önemli bölgelerden, hatta yüz on iki bin altı yüzlü seviyeler, belki yüz on iki bin dört yüzlü bölgeler Bitcoin için önemli destek noktalarından. Ethereum, Ethereum'da ne dedik? dört bin dolar bölgesi güzel bir destek noktası dedik. Aynı zamanda buradaki kırmızı bölgede artık güzel bir destek noktamız. Ee, dün itibariyle bu seviyelere yakın dört bin iki yüz on altılara kadar bir düzeltme geldi. E, ardından bugün zaten e, güzel bir yükseliş yaptığını görüyoruz. Şimdi Ethereum tarafında önemli konu dört bin sekiz yüz altmış sekiz bölgesi. Çünkü burası Ethereum'un zirve noktası arkadaşlar.
Bence Ethereum bu bölgeyi aştıktan sonra beş bin dolar bölgesine doğru bir hareketlilik yaşanabilir. Elbette bu seviyelerin üzerinde tutunması lazım. dört bin sekiz yüz altmışların üzerinde, e, günlük kapanışlar yapabilirsek belki beş binlere doğru, belki beş bin beş yüz altı binlere doğru artık Ethereum'da da bir hareketlilik bekliyoruz. Çünkü Ethereum bu döngüde gerçekten çok suskun devam etti. Şöyle iki bin yirmi dört ayın, iki bin yirmi dördün Mart ayına baktığımızda bir yükseliş yaşanmıştı ve bu yükseliş dört bin dolar seviyesine kadar gelmişti. Ardından ne oldu? E, üç binlere kadar, iki bin sekiz yüzlere kadar düştü. Sonra tekrar denedi ama bir şekilde o istenen performansı gösteremedi. Altcoin'lerin bazıları çok güçlü yükselişler yaptı. Pepe'ler, işte meme coin'ler, R W A'lar ve, e, Solana tabanlı projeler derken gerçekten bir rally havası oluşmuştu. E, ta ki şuradaki o ölü bölgeye kadar burada gerçekten, e, yatırımcıları bezdirdiler. Sonra ne oldu? Sonrasında yine bir rally başladı. Şimdi burada dediğimiz gibi dört bin sekiz yüz bölgesi önemli. dört bin sekiz yüz altmış bölgesi de aşıldıktan sonra artık Ethereum zirve tazelemeye devam edecektir. Bakalım şu anda durumlar bu şekilde arkadaşlar. Olası geri çekilmelerde bence yine önemli destek diyebileceğimiz dört bin iki yüz bölgesi bulunuyor Ethereum adına. X R P tarafında da güzel bir gün oluyor. yüzde altılık bir artış gözüküyor şu anda. Ee, önemli bir bölge olan üç dolar seviyesinin üzerinde, üç doların üzerinde günlük kapanışlar, hatta belki üç on seviyelerinde bir günlük kapanış yaparsak X R P için de bence güzel bir, e, ilerleyiş olacaktır en azından baktığımızda. E, o da yine geçtiğimiz günlerde bir düzeltme yaptı. Hatta şöyle baktığımızda aslında yavaş yavaş kendisine bir düşen trend oluşumu, e, gözüküyor gibi de. Umarız bu düşen trende dönüşmez ve bu seviyenin üzerinde kapanışlar yapar. Bu da geçersiz kılınır. Şimdi X R P tarafında üç doların üzerinde kapanışlar önemli. Çünkü bunu sağladığımız takdirde üç nokta dört dolar bölgesi yeni hedef noktası olacak. Bu seviyelerin üzerinde de ben yine X R P tarafında da zirve tazelenebileceğini düşünüyorum. Ee, burada bir es-, eski zirve noktasına baktığımızda bundan birkaç hafta öncesinde, e, X R P biliyorsunuz iyi bir performans sergilemişti ve üç altmış altılara kadar neredeyse bir yükseliş gelmişti. Bu nedenle üç nokta dörtlerin üzerindeki kapanışların ben X R P'de de bir, e, zirve tazelemesine götüreceğini düşünüyorum. Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansı düşmeye devam ediyor. Burada, e, yüzde altmış bölgesinden tekrar bir reject dedi. Hatta şöyle yüzde elli dokuz altmış dörtlere kadar ufak da olsa bir yükseliş yaptıktan sonra tekrar bir geri çekilme yaptığını görüyoruz. Burada artık yüzde elli sekiz bölgesi destek. yüzde elli sekiz bölgesine geldiğinde biraz temkinli olmakta fayda var. Çünkü, e, bu seviyeler daha öncesinde destek, direnç olarak çalışmış bir seviye. yüzde elli sekiz bölgesinden belki Bitcoin dominansı bir tepki almak isteyebilir. Ne demek oluyor? Bitcoin dominansı buraya geldiğinde ufak bir sıçrama yapmak isteyebilir ve burada verdiği tepkiyle birlikte altcoin'lerde ufak ezilmeler veya ufak düzeltmeler görebiliriz. E, bu demek olmuyor ki öldük, bittik, e, batıyoruz şeklinde ama ufak bir tepki alabilir. Oldu daha da düşmeye devam etti. Burada artık yüzde elli yedi bölgesi yeni destek noktası olacak ve bu düşüşle birlikte de artık altcoin'lerde bence iyi performanslar yine beklenebilir.
Ee, onun dışında genel market adına söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Güzel haberler gelmeye devam ediyor. Ee, önümüzdeki ay Eylül ayında, Eylül ayındaki toplantıda artık F E D tarafında bir faiz indirimi beklentisi oluştu. Ee, yüzde yüz ihtimalle diyebiliriz artık. Burada yüzde doksan gözüküyor ama kesin bir ihtimalle burada artık F E D faiz indirimine gidecek. Ee, dahası belki Ekim ayında, belki Aralık ayında bir faiz indirimi daha bekleniyor. Bu da e, yıl sonuna kadar artık e, piyasa genelinde iki faiz indiriminin fiyatlandığının göstergesi olacak ilerleyen günlerde. Özellikle faiz indirimine yaklaştıkça ben bu fiyatlamanın daha da keskinleşebileceğini düşünüyorum. Bu nedenle eğer kötü açıklamalar, kötü haberler gelmezse e, piyasanın ben yönünün biraz daha yukarı yönlü olabileceğini düşünüyorum. Önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi piyasa şu anda güzel gidiyor. Ben hala piyasanın çok iyi bir noktada olduğunu düşünüyorum ve umarız yanılmayız. Umarız çok daha iyi noktalara ulaşabiliriz diyelim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.